Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize başarı nasip eylesin. Güzel günler görmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi burada bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Burada Arapça dilinde en çok kullanılan fiilleri vermeye çalışacağım. Bundan sonrasında inşallah bu fiillerle ilgili cümleleri vermeye çalışacağım arkadaşlar. Burada parça parça olacak. Bu birinci videomuz. İnşallah diğerlerini de çekeceğim yavaş yavaş. Allah nasip ettiği ölçüde vaktim olduğu sürece çekmeye çalışacağım. Sizden de bu konuda destek bekliyorum arkadaşlar. Bu videoların notlarında kanalın linkinde açıklama kısmında paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Sağ taraftan başlayalım. İlk fiilimiz burada gördüğünüz gibi ketebe fiili arkadaşlar. Ketebe yektubu yazdı demek arkadaşlar. İkinci fiilimiz darabe yadribu vurdu demek arkadaşlar. Vurdu, vuruyor. Fetaha yeftahu açtı, açıyor. Sebaha yesbahu yüzdü, yüzüyor arkadaşlar. Yüzmek demek. Alime ya'lemu bildi, biliyorlar. Alim bildi, biliyor. Alim de buradan geliyor arkadaşlar. Hasune yahsunu husnun güzel oldu anlamında. Güzel oldu, güzel oluyor. Hasibe yahsibu buradan şey ne var? Sandı. Bir şey sanmak anlamında. Sandı, sanıyor. Faale yef'alu yaptı, yapıyor. Bu fiil ayrıca bu faale fiili ne yapacak? Bizim ileride kalıplarımızın yapısını oluşturacak arkadaşlar. Bu faaleye göre biz babları falan buna göre yapacağız, kuracağız, ona göre bulacağız arkadaşlar. Hadara yahduru geldi, huzur buradan. Huzuruna gelmek. Burada anlamda yine geldi anlamı var arkadaşlar. Talebe yatlubu istedi. Burada talep, talep etmek. Talip de zaten burada öğrenci demek arkadaşlar. Semi'a yesma'u burada duydu, duyuyor. Ekele kulu yedi, yiyor. Şeribe yeşrebu meşrep mesela. Meşrep içilen yer demek arkadaşlar. Şarap da içilen şey demek. Buradan da bizim Türkçemize bunlar geçmiş arkadaşlar. Kara'a yakra'u okudu, okuyor. Fehime yefhemu buradan anladı, anlıyor arkadaşlar. Şurada gelelim. Fehime yefhemu şurada fehime yefhemu. Üstte harace yahrucu huruç. İhracat mesela dışarıya çıkartılan şey ihracat buradan geliyor. Haraca yahrucu çıktı, çıkıyor. Şekera yeşkuru Şükretti. Burada teşekkür etti anlamı da var arkadaşlar. Celese yeclisu oturdu oturuyor. Nezele yenzilu hem inmek demek hem de yağmur yağma anlamı var arkadaşlar. Rakibe yerkebu bindi biniyor. Katele yaktulu öldürmek demek arkadaşlar. Maktul de öldürülen kişi demek. Maktul diye Türkçemize geçmiş arkadaşlar. Öldürdü, öldürüyor. Derese yedrusu ders yaptı. Eğitim aldı anlamında. Bir yerde okumak anlamında. Derese yedrusu arkadaşlar. Burada saydığım kadarıyla 24 tane fiilimiz var arkadaşlar. İnşallah bunların cümlelerini de kurmaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olun. Bildirim zilini açın. Yeni videolarımızdan haberdar olun. Bizi de paylaşın arkadaşlar. Burada istifade edenler de daha da büyüsün inşallah. Herkese kolay gelsin.